Ha, uğraşmıyorum artık.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı Ana Arı Üretim Tesislerindeyiz. Bu tesisimiz iki bin on yedi yılında kurulmuş olup üreticilerimize ana arı, kaliteli ana arılarla buluşturup onları ücretsiz olarak sahiplendirilmesini sağlamaktır. Ana arı tesisimizde şu an için dört yüz elli tane kovanımızla çalışmaktayız ama yaz mevsiminde tabii sezon girdiğinde bu sayımız artmakta ve kraliçe çalışmalarımız son hızla devam etmektedir. Balıkesir bölgesi arıcılık olarak gerçekten de çok zengin bir bölgedir. Maalesef bu bölgemiz ye-, yeterli şekilde tanıtamadığımız için Balıkesir balımız hak ettiği değeri alamamıştır. Ama bizim amacımız bu tesiste kurmakta hem kaliteli ürünleri müşterilerle buluşturmak, aynı zamanda arı üreticilerimize gerçekten de bazı teknikleri yerinde bizzat alanımızda göstermek için bu tesisimizde çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Ana arı tesisi olarak bu sene beş bine yakın kraliçe ürettik ve eşleşmemiş kraliçe üreterek üreticilerimizle buluşturduk. Bunun amacı, eşleşmemiş kraliçeyi vermemizdeki amacı, ana arı üretim tesisinde verdiğimiz kraliçeler gittikleri bölgelerde arıcıların erkekleriyle, erkekleriyle orada buluşarak yeni gen havuzlarına faydası olması için bu şekilde bir çalışma yapmış bulunmaktayız. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak ana arı üretimimizin yanında üreticilerimize kovan desteğimiz ve birçok alanda faaliyetlerimiz bulunmaktadır. Bu sene inverter şurupla üreticilerimize gerçekten de erken uyandırmanın faydalarını anlatabilmek için böyle bir çalışma yapmış ol-, bulunmaktayız. Aynı zamanda üreticilerimize kovan desteği yaparak kolonilerini arttırmasını sağlıyoruz. Bunun yanında Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Ana Arı Üretim Merkezi olarak kurslar açıyoruz. Bu sene beş tane kurs açarak yeni arıcıları sektöre kazandırmak amacıyla çalışmalar ve faaliyetlerde bulunmaktayız.
Evet.
Aynı zamanda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak proje köylerimiz var. Arı köyleri olarak çalışmaktayız. Balıkesir'in kırsal mahallelerinde alternatif ürünler üretebilmeleri için köylerimize kovan desteğinde bulunuyoruz ve buralar arı köyleri ilan ediyoruz. Bu köylerin tamamen arıcılığa başlayarak ekonomiye katkı sağlamalarını düşünmekteyiz. Coğrafyamızda gerçekten de çok büyük zenginlikler bulunmaktadır. Bunun başta en temeli ismimizden gelme. Balıkesir'in ismi eski zamanlardan beri balı bol ve zengin şehir anlamındadır ve gerçekten de bu ismi hak etmektedir. Balıkesir'imizden üretilen ürünlere baktığımızda çok büyük bir yelpaze görmekteyiz. Hayıt balından kestane balına, kestane balından meşe balına, meşe balından ıhlamur ve bahar balına kadar birçok ürünümüz bulunmaktadır ve kalitelidir. Bütün vatandaşlarımızı Balıkesir balını tatmaya davet ediyorum.
Yedi bir iki üç.